Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Riders Republic'te Riders Republic olarak Riders Republic oynayacağız. Woohoo! Yağız bir şey demek istiyorum.
Uras.
Ha, ha.
Sen demin koşarak bana çarptın ya, karakterin canı gitti, az daha ölüyor. Uras bir gel, sana bir hareket göstereceğim.
Ha, ne oldu?
Neredesin? Bak Uras, Uras, Uras.
Oha lan, o kadar zıplayabiliyor muyuz?
Evet. Bak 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 hareketi izle.
Maşallah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl ama?
Uy! Beyin kanaması geçirdi.
Yere girdim.
Eymen, sen bir şey demek istiyor musun?
Kullanmak.
Ha.
Yuppie.
Süper Mario yani.
Evet.
Aynen.
Ben vs Yağız vs ben.
Eymen niye saymıyorsun lan?
Ha pardon Eymen.
Ben neredeyim?
Ben vs Eymen vs Yağız.
Irkçı mısın lan?
Irkçılıkla ne alakası var?
Çok alakası var. Abi ben Funkis'lerden şu bir tane vardı ya, Training Bike, ben onu alacağım. <laughs>
Beyler ben yürüyeceğim direkt. Doğa yürüyüş.
Acaba burada yürüyebiliyor musun cidden? Ben burada 50 milyon tane falan yarış yapmışımdır, o yüzden buranın her şeyini biliyorum. Ne yok, sana yok.
Afiyet ga şeker olsun.
Ya öyle dediniz aklıma geldi. Ben oyuna başlamadan önce biraz video izliyordum böyle. Sonra sizi aradım da. Şey, bir tane video çıktı karşıma. Siyah bir adam geliyor şey diyor. Bak ırkçılık olsun diye demiyorum. Sadece söylüyorum.
He.
16 kere de ya da 2'ye katla diyor adam mikrofonu.
Ben
Videoyu nasıl berbat edebiliriz.com.
<laughs>
siyahi bir arkadaşın olacak ve onu bu videoyu izletirken bu videoda dediklerini duyacak.
Sıkıntı olmaz. <laughs> Benim için sıkıntı yok yani.
Nasıl yani?
Baya.
MRP'si var.
Arkadaşım olacak sonuçta, bir de evet benim MRP'sim var.
Obama'dan aldığı ya. Üf.
<laughs> Obama bana Obama onayla MRP'sim var oğlum benim.
Üf ya.
Bu arada ben o MRP'si senden çaldım ha. Yani teknik olarak benim de var artık.
Çaldığın için kullanılmıyor.
Yo, çaldığımı kim...
Söylemeyeceksin.
Senden başka çaldığımı kim biliyor ki?
Ben.
Uras. <laughs>
Ya bir de Uras dışında. <laughs>
Ve videodaki öğrenenler. <laughs>
Ya oğlum yeter.
<laughs> Bekleyin, ben geri gidiyorum, orada düzgün hareket yapamadım, bir içimde kalmasın.
Aynısını ben de yapıyorum şu an. Yani yoksa
Tamam o zaman çamura yatabilirim. Beyler sizin bisikletler çok iyi ben. Yoksa o yüzden yani. Real bilgi.
birinci oldu. Bak. Nasıl lan, demin birinci gözüküyordum.
<laughs>
Aa harbiden ha, demin birinci <laughs> diyordu.
Ben orada backtrack yapıp şey yaptım, fazla hareket yaptım o yüzden.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Aa havada doğurdu beni. Başlattı doğurdum.
<laughs> Havada doğdum.
Şey süper anne uçarak doğuruyor.
<laughs>
Şey biliyor musunuz? English or Spanish?
Baby you got something in you know.
Evet. O bayağı internet şarkıladı olmuş. Onu geçen kuzenim bana yaptı.
Baby you.
Ciddi misin diye baktım sadece çocuğa böyle. Düzgün söyleyemedi bile, o kadar söyleyeyim. Şey, engage on anladın sen abi. Bu ever neydi ya? Ha, bu ever ulan guy
Whoever moves first is gay. <laughs>
Nasıl dedi ki?
guy guy bu eve mu guy guy ha guy.
Nasıl dedi? <laughs> Baby you got something in your nose.
Ne açıyorsun?
Bu mix.
Ana benim 777'lik kanka
Siz yanlış biliyorsunuz. Çikolata. Ben de 693'lük var bu arada, bu Funky'si saymazsak 777'lik olanı.
Kanka bu daha iyi.
743.
Biliyorum biliyorum, onu saymazsak
Beyler ağlayın, hepinize koymuşum 777. Şu çaktırmayın, kesinlikle funky değil.
Hayır, bu şu an kullandığım 743.
kanka 777 zaten.
Şu hepinize koymuşum, çaktırmayın, kesinlikle funky değil. Hepinize koymuşum, ağlayın. Bır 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 çuk çukubum.
Map'in dışına çıkan gay.
Allah.
Burası niye gelsin?
Çıkmadım ki ben.
Dın.
Hadi be, müthiş bir hareket yapıyordum az önce. Bir tane yapacağım onu. Bayağı oradan ya, geçemedim.
<laughs> Son anda geylikten döndü.
<laughs>
Her günüm atraksiyonlu geçiyor. Niye?
Son dakika geylikten filan dönüyorum kanka ya.
<laughs>
<laughs> Ya ben gülmekten hareket yapamıyorum şu an. Çok geride kaldım.
<laughs> Ayet Eymen'i güldürelim, hareket yapamıyor.
Hayır. Ya ya.
Ne?
Şey.
Oha Eymen fucuk dedi, sucuk dedi.
Bu arada ben hareket yapmayı unuttum bir dakika. <laughs>
<laughs>
Ben de işte sorun orada.
Boş boş duruyorum öyle.
Abi siz niye bu kadar geride kaldınız?
Hareket yapmayı unuttum. Boş boş duruyorum orada.
Oha 116 bin. Uras sapıksın sen. Ben onu tekrar alabiliyor muyum?
Neyi?
Birinci yıl kartını.
Zaten hiç almadığın için alabilirsin.
Abi çok iyi. Oha müthiş bir şey ya. Bu arada buna fall damage da yok değil mi?
Evet.
Yok.
Yok mu?
Oğlum hoverboard uçuyor tabii.
Nasıl yok, ben öldüm.
Oğlum çok iyi hareketler, müthiş çeviriyor.
Yanlış düşersen ölüyorsun. Tabii ki de Yağız'cığım.
Whoever uses the hoverboard with long hair is gay. Like Uras.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Uzun saç ırkçılığı.
Evet.
Slope <laughs>
Hı, efendim anlayamadım.
Chocolate mı?
ne alak?
İşte <laughs> yapmadım mı?
Hayır, slope style.
O ne ya?
O ne ya, Allah Allah.
İlk defa duyuyorum. <laughs> Tamam işte Snow Style.
Bisiklet. Slope style.
Ha, snow style.
Snow Style.
Ya öyle bir şey yok oyunda.
İşte Snow Style.
<laughs>
Evet ama yine de slow style. Bu arada kıyafet çok kötü.
Bu arada ben bu bölümün olduğunu bilmiyordum ha.
Bu yeni geldi ki. Live event olarak.
Ha, yeni gelmiş.
Hani Crew 2'de live event var ya.
Kanka live event geliyor. Bunları kullanabiliyorsun bedava. Çok iyi. Abi sırtına falan koyuyor hoverboard'u, çok iyi ya.
Baba Pro gibi.
Uras gir içeri çabuk. Ben olacağım birinci. İzin veremem.
Neden?
Burada kimsenin birinci olmasını veremem dostum. Hoverboard benim işim. Geç gir içeri, kızdırma.
Eymen eşittir hoverboard.
Aynen öyle. <laughs> Harekete bak. Oğlum basket topu çevirir gibi elinde kaykayı çeviriyor. Müthiş bir şey ya.
<laughs>
Ben bunun parasını verip alacağım bu arada. Abi
Kaç lira olduğunu
Bu kay
inanılmaz iyi.
hatırlamıyorum.
kanka Eymen bu kaykayı kullanamıyorsun. Normalde.
Nasıl yani?
Ya normal yarışlarda kullanamıyorsun ama şeyde kullanabiliyorsun.
Baya. Hayır hayır, normal kendin dışarıdayken de kullanamıyorsun bunu.
Yok, kullanabiliyorsun. Alırsan kullanabiliyorsun.
Ben niye kullanamıyorum o zaman? Bende var bu.
Ya sende yok, sen almadın bunu. Year One Pass'te gelmiyor.
Nasıl?
Bu Year One Pass'te gelmiyor.
Ha, o zaman tamam. Sende var mı orası?
Var var.
Afiyet olsun. Diye seslerin geliyor.
Uras sende bu da mı var ya? Maşallah.
<laughs>
Bak oyun oyunu bak bu menüye gelince arkadaş şunu diyorum.
Uras sen bir hainsin.